Futbol dünyasında gündem bu kez iki Türk yıldız üzerinden dönüyor. İtalya Serie A devi Juventus'ta forma giyen Kenan Yıldız ile sözleşme yenileme görüşmeleri tıkanma noktasına geldi. İtalyan basınına göre genç futbolcunun yeni durağı Real Madrid olabilir. Eğer transfer gerçekleşirse Kenan Yıldız Real Madrid'de Arda Güler'le aynı formayı giyecek. Son haftalarda İtalya'da gözler Kenan Yıldız'a çevrilmiş durumda. Juventus yönetimi uzun süredir genç futbolcunun sözleşmesini yenilemek için çaba gösteriyor. Ancak maaş iyileştirmesi ve yeni sözleşme şartları konusunda taraflar arasında bir ilerleme kaydedilemedi. Juventus'un genç yeteneği elde tutmakta zorlandığı konuşuluyor. Kenan Yıldız Juventus formasıyla şu ana kadar tüm kulvarlarda 98 maçta görev aldı. Bu karşılaşmalarda 19 gol, 15 asist kaydeden genç Yıldız, toplamda 34 gole doğrudan katkı yaptı. Henüz 20 yaşına girmeden Serie A'da istikrarlı bir şekilde forma giymesi Avrupa devlerinin dikkatini çekti. İtalyan spor basını, özellikle La Gazzetta dello Sport, bugün yayımladığı haberde çarpıcı ifadelere yer verdi. Dikkat! Juventus'un yeni Türk yıldızının sözleşme yenilemesi durma noktasına geldi. Real Madrid dahil olmak üzere yarım Avrupa onun peşinde. Real Madrid, Kenan Yıldız'ı uzun süredir takip ediyor ve yaz transfer döneminde resmi adım atmaya hazırlanıyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Kenan Yıldız, milli takım arkadaşı Arda Güler'le Real Madrid'de aynı takımda buluşacak. Real Madrid yönetiminin bu hamlesi, İspanyol basını tarafından Türk yeteneklerin buluşması olarak değerlendiriliyor. Arda Güler'in gösterdiği hızlı gelişimin Real Madrid'in Türkiye pazarına ve genç oyunculara olan ilgisini artırdığı belirtiliyor. Arda'nın istikrarlı performansı sonrası kulübün geleceğin takımı vizyonuna Kenan Yıldız'ı da dahil etmek istediği iddia ediliyor. Real Madrid'in yanı sıra Premier Lig ekiplerinden Liverpool ve Manchester United, ayrıca Serie A'dan Inter ve Milan'ın da Kenan Yıldız'ı takip ettiği bildiriliyor. Transferin yaz aylarında netlik kazanması bekleniyor. Juventus'un oyuncunun maaşında iyileştirme yapmaması durumunda Real Madrid'in resmi teklifini sunacağı konuşuluyor.